Merhaba arkadaşlar, Maxwell fiziki gökyüzünden bahsedeceğim bu derste de. Hemen şuradaki Scene Manager bölümünden Environment'a geliyorum. Sizinki böyle bu şekilde açılabilir. Ben şuradaki Environment'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi şöyle bir seçenek mevcut. Constant Dome bölümü. Bunda demek istediği Color Source bölümünde Application yazıyor. Bu da SketchUp'ın gökyüzünü kullan anlamında oluyor. Bunu daha detaylı görmek için ben Maxwell Fire'ı çalıştırıyorum. SketchUp'ın style'ın içindeki renkleri kullanabiliyor. Color Source bölümü Application kaldığı zaman açıldığında ilk olarak böyle açılıyor gördüğümüz gibi. Ben Windows Styles'tan şu üçüncü şıkka gidiyorum. Burada Sky bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorum buna. Değeri aklımda tutayım. dokuzmuş. Biraz daha ileri götürüp bunu OK dediğimde mavi bir gökyüzü aydınlanması ortaya çıkıyor. Maxwell ile SketchUp'ın style'ı birlikte çalışıyor. Bunu tekrardan dokuza getiriyorum. Ve aşağıda da Ground bölümü var. Tıklayıp bunu da aktif hale getiriyorum. Bunun da değeri on birmiş. Ben bunu biraz daha ileri götürüyorum. Ve OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi alt tarafta bu renge göre değişti. Tekrardan bunu on bir yapıp OK'liyorum. Ground'u da kapatıyorum. Başka neler var burada? Application'a bir kere tıkladığımızda arkadaşlar burada Zenith ve Horizon açılıyor. Normalde bunlar beyaz olarak açılacaktır sizde. Bunları değiştirip iki rengin mixini elde edebilirsiniz. Yine az önce yaptığım gibi mesela kırmızı bir renk, Horizon ufuk anlamına geliyor arkadaşlar. İkisini birleştirerek mor bir renk ortaya çıkıyor. Buradaki midpoint'e göre de, açıya göre de bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Ben tekrardan bunu kırk beş dereceye getirip Enter'a basıyorum ve Constant Dome'u kapatıyorum. Buradan çıkacağız. Fazla bir işimiz yok burada. Bunları tekrardan beyaza getiriyorum. Şuradaki Constant Dome'a bastığımda fiziki Sky devreye giriyor. Yani artık Constant'la bir işimiz kalmıyor. Oradaki renklerle bana fiziki gökyüzünü getiriyor Maxwell Render ve Sun'ı da aktif hale getiriyorum ve güneş de kendini gösteriyor.
Temperature bölümünde Kelvin kullanıyor. Burada isterseniz buradan da ayarlayabilirsiniz atmosferin durumunu, güneşin e, kızıllığını diyelim, soğukluğunu diyelim. Veya hiç buraya dokunmayabilirsiniz. Buradaki tepkiler real time olarak görülebilir. Daha sıcak veya daha soğuk olarak gökyüzünü ayarlayabilirsiniz. Ben tekrardan bunu beş bin yedi yüz yetmiş yediye getirip, yani default'a getirip çıkıyorum buradan. Aşağıdaki intensity bölümü güneşin şiddetini belirler. Bunu da tekrardan bire getiriyorum. Veya bunun değeri bir olmayabilir. Aklımızda tutamayabilirsiniz. Hemen şu noktada arkadaşlar settings bölümünde burada reset bölümüne bir kere tıkladığınız zaman yes olacaktır ve bu da bir değişim söz konusu olacaktır. Tekrardan eski default haline geri dönecektir. Yine radius bölümünde de güneşin gölgesinin daha yumuşak veya daha sert olmasını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha yaklaşıyorum gölgelere. Radius bölümünü biraz daha ilerletiyorum. Gördüğünüz gibi daha da yumuşadı. Biraz daha ilerletiyorum. Daha da yumuşak bir hale geldi. Tekrardan buna da reset deyip buradan çıkıyorum. Hemen altında ise fiziki gökyüzünün özellikleri var arkadaşlar. Physical Sky bölümünde. Mesela Power bölümünü yine arttırdığımızda gökyüzünün parlaklık şiddeti de artacaktır. Yine bunu bire getiriyorum. Burada Planet Reflection var. Atmosferik bir olay arkadaşlar. Bu da parlamayı ve kararmayı sağlıyor. Gördüğünüz gibi değişiklikler söz konusu gökyüzünde. Bunu da tekrardan yirmi beşe getiriyorum veya reset diyebiliriz. Ozon bölümü ise, buradaki ozon bölümü ise sahnemizi mavileştiriyor. Masmavi, parlament mavisi dedikleri şey bunun gibi ayarlarla elde edebilir diye düşünüyorum. Ben bunu tekrardan reset yapıyorum. Hemen altında Water bölümü var. Water bölümünü gösterirken biraz gün batımını ayarlıyorum sahnemi arkadaşlar. Veya gün doğumuna da ayarlayabilirsiniz, fark etmez. Pardon, gün doğumunu ayarlıyorum. Karıştırdım. Water'ı biraz daha ileri götürdüğümde daha doğrusu değerini yüksek verdiğimde daha kızılımsı bir hale geliyor gökyüzü. Sarımsıydı. Bunu altmışa getirip Enter dediğimde daha kızılımsı görüntüye doğru gidiyor. Daha da arttırabilirsiniz. Daha da kızılımsı olarak gidecektir. Ben bunu tekrardan OK deyip şuradaki reset'e basıp geri getiriyorum. Yine gökyüzü bu şekilde kalsın. Alttaki turbidity ise gökyüzünü sanki bir çöl fırtınasıymış gibi bir efekt verdirtiyor. Biraz daha turuncu hale getiriyor gökyüzünü. Bunu da reset diyorum arkadaşlar. Alttaki wavelength ise daha sarımsı hale getiriyor. Kapalı, wavelength açık, daha sarımsı, turuncu ve sarı karışıklığı, karışımı hale bir gökyüzüne büründürüyor. Bunu da yine reset yapalım. Alttaki reflectance ise yine yukarıdakiyle eşdeğerdir. Planet Reflection ve Reflectance atmosferik bir olaydır. Daha aydınlık olsun mu, daha makaranlık olsun gibi buradan da ayarlayabilirsiniz. Başka bir seçenek asimetri seçeneği. Bu da ışığımı biraz açıyorum arkadaşlar. Parlamayı terse doğru alıyor. Tam güneşe doğru bakıyorum. Vurduğu taraftan şiddeti düşürüp tam arka tarafa atıyor arkadaşlar. Tabii yine gölgelerin yönü aynı. Bunda bir değişiklik yok. Buna da reset diyorum. Bunun dışında Maxwell Render'da eğer güzel bir gökyüzü ayarı yakaladıysanız bunu kaydetmek için şuradaki aracı kullanabilirsiniz. Save a Physical Sky File diyebilirsiniz. Veya arkadaşlar Maxwell'in içerisine daha önce hazırlanmış olan başka kişilerin hazırlamış olduğu gökyüzü dosyalarını yükleyebilirsiniz. İlk bastığımızda kendi program içindekiler açılacaktır. Bunu internetten de indirebilirsiniz. Mesela onlar nerede? Biraz onu da göstereceğim. Mesela Blue Clear diyelim. Aç diyelim. Birden gökyüzü değişiyor. Tıklıyorum. Bir alttakini seçiyorum. Buradaki gökyüzüne göre hareket ediyor artık Maxwell Render. Bir de böyle bir gökyüzü varmış. Gayet hoş bence. Web'de ise arkadaşlar Maxwell Render'ın Resource bölümü var. Buradan ufak bir üyelik ile dosya indirebilirsiniz. Şurada benim üyeliğimin göründüğü yerde register olacaktır. Eğer üye değilseniz oraya üye olup bu siteye giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da Maxwell Sky ve materyal bölümlerin, bölümlerinden ilgili dosyaları indirebiliyorsunuz. Ve az önce gösterdiğim yöntem ile de tanıtıp buradaki gökyüzünü kullanabilirsiniz.